Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor'a başlıyoruz. İlk bölümüne karşınızdayım. Direkt haritanın ismini koyup devam edeyim. Malatya Hakan. Sandık açık. Evet. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Minecraft Survivor serisine başlayacağımızı söylemiştim. Başlamak nasip olmamıştı. Bugün başlıyoruz. Bakalım neler olacak göreceğiz. Harita yüklensin arkadaşlar. Buralarda siz de biliyorsunuz. Biraz kasıyor. Harita yüklensin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, yüklendi. Biraz ağır yüklendi. Ben de bilmiyorum nedenini. Nedense arkadaşlar dediğim gibi biraz ağır yüklendi. Sebebini bilmiyorum. Neyse. Sandık. Sandığımızı açalım. Allah Allah. Arkadaşlar Survivor'da bir şeyler oluyor. Ben de ayıkmıyorum. Daha çanklar bile fazla yüklenmedi. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben şu şeyi bir çözeyim. Öyle geleyim isterseniz, çünkü yüklenmiyor. Evet, gelmiyor. Görüyorsunuz gitti. Çankları düşürelim biraz. Acaba ondan mı ilgili? Ondan da... Aha! Ne oluyor lan? Arkadaşlar cidden çok garip şeyler oluyor. Ben şunu bir düzelteyim. Öyle bir geleyim. Evet arkadaşlar düzelttim. Meşaleler de içine girmişti. Sandım. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Hiçbir hile yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hiçbir hile mevcut değil. Sonra hile yaptım falan gibi şeyler almak istemiyorum. Direkt 3 tane koyun keserek başlayalım. Ama ben şunu şöyle biraz... Tamam, topla. Topla babacım, topla. Topla. Arkadaşlar arka taraftan küçük tak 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 sesler geliyorsa kusura bakmayın. Tadilat var. Aa da yün. Güzel. Şimdi ilk bir şunları çevirelim.
Arkadaşlar serverda biraz lag var. Yani ben şu anda açtığımda. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi direkt şuraya küçük bir ev düşünüyorum. Şuraya yapalım. Ben burayı biraz düzelteyim arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, düzledim ve geldim. Ne yapacaktık? Heh, kafa gitti ya benim bir an. Şunu şuraya koyalım. Ya şu kasma sıkıntısı neden oluyor ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani elimden gelen her şeyi yapıyorum kasmaması için. Hatta çankları bile gördüğünüz ne kadar düşürdüm. Çankları bile çok düşürdüm. Yine de kasıyor, yine de kasıyor yani. Şöyle küçük bir kulübe gibi bir şey yapmak istiyorum. Fazla büyük olmasın. İlerleyen bölümlerde yaparım. 1, 2, 3. Arada 1. 1, 2, 3, 4. Buraya yapacağız işte. Aklımda herhangi bir ev tasarımı yok arkadaşlar. Küçük bir kulübe gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Evet. Arkadaşlar şunu bir tık daha üstü alma kararı aldım şu anda. Bu arada arkadaşlar hangi videolar gelmesini istiyorsanız onu mutlaka yorum yazın. Ben ona göre çekmeye çalışacağım. Bu Survivor serimiz her gün gelmeyebilir. Onu da söyleyeyim. Şimdi 1, 2, 3 boşluk bıraktık. Tamam. Pencereler için çok iyi bir tasarım düşünüyorum. Şöyle bir şey düşündüm. Bu pencere olabilir mi? Olmasın ya. Hoşuma gitmedi. Neyse. Düşünceler hayallere dönüşmemeli. Ben ne saçmalıyorum ya. Şimdi 1, 2, 3, 4. Odun bitti. Gidek odun toplayayım. Arkadaşlar ben biraz odun toplayayım. Odun toplamak işin açıkçası biraz sıkıcı. Ben bile toplarken sıkılıyorum. Siz izlemek isteyeceğinizi düşünmediğim için şu odunlardan toplayacağım. Burayı kesiyorum. Bir 64'lük toplayıp geliyorum arkadaşlar. Şu odun bloğunu 64'lük toplayıp geliyorum. Kusura bakmayın ikide bir kesiyorum. Bunun nedeni siz sıkılmayasınız diye arkadaşlar. Eğlenceli içerikler üretebilmek için geliyorum. Bu nereden çıktı lan?
Evet arkadaşlar, geldim. 33 tane topladım. Bir 64'lük toplayacağım dedim de bunların yeteceğini düşünüyorum da evi kaybettim diyecektim, evi buldum. Biraz küçük ya. Neyse. Şunları bir bozduralım bakalım ne kadar ödeyecek. Bayağı eder. Yeter bu bize. Aa, burayı yanlış yaptık. Tekrar kıracağız. Aslında yo yo, bir dakika bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şunu da böyle yapalım. Şuradan bir kapı olsa. Kapıyı da yapmış olalım hazır. Elimizdeymişken. Kaç tane yapmıştım ya oradaki boşluğu? 3 artı 1. Şu şekilde. Arkadaşlar kusura bakmayın, dediğim gibi ağaç toplama kısmını kestim. Sıkılacağınızı düşündüğüm için konuşamadım. Arada zombi falan geldi, oraları göstermişimdir. Umarım göstermişimdir. Gösterdiğimi düşünüyorum. Aynen gösterdim. Eminim. Bu arada açlıktan ölme ihtimalimiz var. Elma topladık bayağı bir. O işimize yaradı. Ağaçlar keserken elma toplamış olmamız bizim avantajımıza. Hadi Hakan, hadi. Arkadaşlar kasma sıkıntısı da kalktı. Ağaç toplarken fark ettim, hızlandı bilgisayar gibi. Güzel bir giriş oldu. Şimdi buraları böyle direkt düzleme çekeceğim. Sonra pencere mencere Allah ne verdiyse korur. Arkadaşlar video harici oynarım ben. Az bir şey. Fazla oynamam. Ne yaparım? Bir küçük madene girerim. Madende bir şeyler bulabilir miyim diye bakarım. Yine yorumlara göre oynayıp oynamayacağıma karar vereceğim. Yorumlara yazarsanız oyna oynama gibisinden. Ben de ona göre bir şeyler yapmaya çalışırım. Gelecek bölüm maden yapacağız. Bu bölüm biraz evle uğraştık. İşte ağaç falan yaptık. Tabi siz oraları göremediniz. Yetmedi lan ağaç. Allah Allah. Ben yeter diye düşünmüştüm. Akşam oldu, Allah kahretsin. Şunları şeyle koy. Bizim table nerede table? Ya noob'um ya.
Yat aga yat, kimse gelmeden yat. Zombiler arkadaşlar bayağı iyi vuruyor yani. <laughs> Bir vurdu mu sağlam koyuyor adamlar. Bunu şuraya şeyle bir yanlamasına koyayım, burada kalsın. Ağaç için şu tarafa tekrar gideceğim ben. Bu sefer arkadaşlar ağaç kesme yerlerini göstereyim sizlere. Çünkü az kaldı, fazla bir ağaca ihtiyacımız yok. Keşke bir 64 toplayaydım ya ben. Ben yeter diye düşündüm. Nereden gitsek ya? Bu ağaç işimizi görür aslında da. Arkadaşlar yemek sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Aa, bu yanlış ağaç. Kafam gitti lan benim. Ben diyorum niye geri dönmek kararı almıştım ben. Yanlış ağaç. Arkadaşlar bu ağaçlar da kullanılıyor da ben evi o ağaçla başladığım için tekrar şey demem yani. O, öbür ağaca çeviremem. Uğraşamam o kadar. Bir tane bizim balta var da. Bunu bir al. İnşallah bu da yete yani. Şunu da alalım ve gidip evimizi tamamlayalım. İlerleyen bölümlerde arkadaşlar buralara da falan küçük böyle güzel bir yazlık falan evler yapacağım. Süper fikirlerim var. Bir 10-15 bölüm çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi her gün gelmeyebilir arkadaşlar. Her gün gelmeyebilir. 2 günde bir gelir. Bir günde bir gelir. Bakarım duruma göre. Müsait olduğum güne. Arkadaşlar benim şimdi bir planım var. Cumartesi pazar çekip hafta içi yüklemek gibi. Sizce nasıl olur? Ben size bunu soruyorum. Ben gidip boşuna odun toplamışım ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar noob'um ya. Gördünüz değil mi şu anda bunu? Şu anda Allah bilir bana küfür ediyorsunuz. Lan bu çocuk niye gitti topladı gibisinden. Neyse sağlık olsun. Fazla mal göz çıkartmaz. Buradan dönelim. Hiç saymıyorum arkadaşlar ne değildir diye. Sonra düzeltirim. Küçük bir ev yapmak istedim bu bölümde ben. Aslında bu şu anda büyük bir plan oldu.
Hadi gençler. Arkadaşlar lütfen like ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Umarım seri hoşunuza gider. Şunu kır. Şunu kır. Ne oluyor lan? Gördünüz değil mi, az önce kırılmadı. Serverda bir şey var. Arkadaşlar yakında belki kuzenimle bir seriye başlayabiliriz. Yine o da hayatta kalma serisi 2 kişilik. Ama şey işte yani ölen kişi bir daha doğamıyor. Öyle bir seri yapmayı düşünüyoruz. Bakarım. Evet, evimiz bitti. Onu sonra alırım. Ya şu üste çıkmanın bir yolu yok mu ya? Üstten daha kolay yapılırdı. Harbi yokmuş. Odun koyarak çıksam odunlara ihtiyacım var. Zaten odun yetmeyecek gibi duruyor. Tahminen yine ben ağaç toplamaya giderim. Tabi bu sefer video harici mi giderim, videoda mı giderim bilemiyorum arkadaşlar. Ama gitmem gerekiyor, görüyorsunuz. Yemek, yemek. Çürük et yiyek, bir şey olmaz. Zehirlendik. Zombi eti yedik ya. Ve odun bitiyor. Ve bitti. Evet, bitti. Harbi harbi bitti. Arkadaşlar ben biraz odun toplayayım ve geleyim. Ne yapayım yani? <laughs> Odun yok. Şunu da alak. Her yerden artık odun toplayalım. Cimrilik yapalım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bunun yeteceğini düşünüyorum artık, yani yeter diyorum. Çatıyı falan bu bölümde kapatalım. Diğer bölümde belki evle ilgili başka şeyler de yapabilirim.
Mesela evin altına küçük bir oda düşünüyorum arkadaşlar. Odun toplarken aklıma geldi. Bir saniye. Evet, geldim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kesintiler oluyor. Bunların sebebini daha önceden açıklamıştım. Hem ya annem falan odaya giriyor ya onlar odaya gitmiyor da açıkçası bugün. Nasıl diyeyim, onlar salonda bir çalışma yapıyor. Tadilat var yani evde. Boya falan yapılıyor. Onların bayağı sesleri oluyor. Kova sesleri falan. Onları kesmeye çalışıyorum. Ve evet, evimiz bitti. Şükür arkadaşlar, bitti. Şuraları camla falan kaplayacağım. O aklımda. Onu büyük ihtimal video harici yaparım. Ya da yapayım mı şimdi bilemiyorum. Videomuz kaç dakika oldu onu da bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden kum toplama işini ben gideyim toplayayım. Yapma işini birlikte yapalım. Ama ilk önce ben şunu bir içeri alayım. Artık dışarıda kaldığı yeter. Garibim dışarıda kaldı. Evet. Şunla, şunu da şöyle bu. Güzel bir şey olsun. Yatağımız oradaysa bu da burada olsun. Oy, ses gitti arkadaşlar ya. Bugün öyle çok video çektim ki. Bugün arkadaşlar bununla birlikte 5 tane video çektim. Bunların hepsi tabi hafta içi de yayınlayacağım. Hafta sonu da. Yani merak etmeyin, size videosuz koymayacağım. Gece falan da çekmeyi düşünüyorum. Yani artık dediğim gibi hafta içinin videosunu hafta sonu çekmek nasıl olur bilemiyorum ama tabi sizin yorumlarınıza göre de bir şeyler yaparım. Diyeyim ve kum toplayayım. Fazla bir lazım değil ama en azından camları da bitirmek istiyorum. Gece olmak üzere zaten. İkinci geceye giriyoruz. Hala yemek sıkıntımız var. Yani ilk başladıklarımızda yoktu arkadaşlar ama şu anda yemek sıkıntısı da başladı. Bu kadar yeter diye düşünerek gidiyorum. Çünkü hem zombiler gelmeyebilir. Bize lazım. Koş Hakan'cığım koş.
En sevmediğim yaratık arkadaşlar Creeper ya. Adam her yeri böyle bildiğim patlatıyor. Dayıcım ben senin için geldim. Bunlardan iki tane etrafta bırakacağım arkadaşlar çiftlik yapmak için. Aksi takdirde cidden aç kalırız. Sokakta kalırız. 1, 2, 3, 3, 3 daha inşallah yeter. Şimdi ama fırın yapmadık. Evet, fırın yapmadık. Çok güzel bir şeymiş bu. Benim şimdi küçükçe bir madene gitmemiz lazım bizim. Benim demişim bizim. Beraber gideceğiz arkadaşlar. Da benim odunum da yok ya. Şunları bozduracağız mecbur. Bu siyah odunları arkadaşlar fazla sevmiyorum açıkçası. Herkesin zevkleri ayrıdır arkadaşlar tabi. Zevklerinize bir şey diyecek değilim. Şimdi bunlar yeterli diye düşünüyorum. Aynen. Bir tane yapacağım ya. Bir tane yapalım. Şunu şeyle bir sanduka yapalım. Bir tane daha zaten orada vardı. İkisini birleştiririz. Güzel bir şey. Sandık yerimiz olur. Gereksiz her şeyi içine atacağım arkadaşlar. Sonra geldiğimizde alırız. Kumlar falan da koyuyorum. Sadece biz bir kazma alacağız. Başka bir şey almayacağız. Yemek tabii ki alacağız. O hariç. Yemek hariç bir şey almayacağız. Ekmek falan düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece şunları şey etmek için tohum ekeceğim. Çiftleştirebilmek için. Şimdi nereden gireriz? Aslında şu karşıda güzel bir maden falan gözüküyor da. Oralara hiç girmeden şuradan direkt şöyle bir aynen. Arkadaşlar yanlış anlamayın, bizim buraya gelme amacımız maden toplamak. Bir saniye, bir şey yanlış oldu. Ve bir saniye şeyde aynen şunu da kıracak. Ben diyorum ne yanlış. Dönemeçli merdivenleri de severim. Madene de arkadaşlar buradan belki giderim ben. Durumlara göre bakarım. Şimdi şuradan şöyle dümdüz kazmak istiyorum. Amacımız taş almak zaten. Kömüre falan gerek yok. Odunumuz var. Odun da pişiririz. Gerekirse odun neydi onun ismi? Odun kumu mu ne, ondan da yaparız. Uzun soluklu bir seri olacak arkadaşlar.
Bakalım neler olacak bu serimizde. Güzel. Kumları al. Odunlara. Siyahları genelde arkadaşlar pişirmek için falan kullanacağım. Sanırsam şeyle mi yapılıyordu o dediğim? Yok. Buraya pişireni, buraya da bir şişe kullanıyor. Lan ben onu niye pişiriyorum? Ben kum pişirecektim. Kafa yandı ben. Camlar olsun arkadaşlar, ben geliyorum. Orayı beklemek istemiyorum. Yani sizi bekletmek istemiyorum. Ben aynen bu şekilde AFK kalacağım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bakalım camlar oldu mu? 11 tane. Biz bunları yerleştirene kadar onlar da... Kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim. Şunu şeyle yapalım. Heh, güzel. Şurada zaten olmak üzere bir kapı yapmamız gerekiyor. Bu kadar yeter kapıya. Fazla bile gelir. O camlar olana kadar biz kapımızı yapalım. Tamam. Kapı da bayağı fazla verdi ha. Şunları da al. Yeter inşallah ya cam. Yani bir daha kum toplamaya gitmek istemiyorum. Aha da bitti. Yaşasın. Arkadaşlar camlarımız yetti. Hatta kaldı bile, o camlar üretsin. Sonra belki burayı iyice camla değiştiririm. Video haricinde bir şeyler yapmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Dilerseniz ne yapalım? Kendinize iyi bakın. <laughs> Videomuzun sonuna gelelim. Kapanış biraz kötü mü oldu ne? Neyse. Benim takipçilerim öyle şeyleri ilgilendirmez. Hani ben size güveniyorum arkadaşlar. Toplamak gerekirse. <laughs> Neyse arkadaşlar, evet bu bölümde ilk evimizi yaptık. Evimiz güzel oldu. Gayet şirin bir evimiz var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.